Almanya'da düzenlenen teknoloji fuarında Türkiye'yi Işık Üniversitesi temsil etti. Dünyanın önde gelen üniversitelerinin katıldığı fuarda Işık Üniversitesi on bir ayrı proje sundu. Birçok yabancı firma üniversitenin öğrencileri tarafından geliştirilen ürünlere talip oldu. Farklı müzik kültürlerini öğrencilerine aşılamayı amaçlayan üniversite bahar konserlerine piyano resitaliyle başladı. Üniversite genelinde düzenlenen konserlerden ilkinde konuk genç piyanist Zeynep Üçbaşaran'dı.